Konuyla ilgili olarak Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı'nda düzenlenen basın açıklamasında Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Efkan Erkan, her zaman tam bağımsızlık fikrinin şair edilmesinin vasiyet eden Türklük bedenimiz, İslamiyet ruhumuzdur diyen rahmetli başbuğumuz, Bilge lider Alparslan Türkeş'i vefatının on altıncı yılında bir kez daha rahmet ve minnetle anıyoruz. Başbuğumuz düşüncesinin hiçbir noktasında yabancı unsurlara atıfta bulunmamakta ve referansı tamamıyla Türklük ve İslamiyet dairesi içerisinde olmaktaydı. Bu sebeple başbuğumuzu anlamak için Türk ve İslam kültürünü iyi özümsemek lazımdır dedi.
Başbuğumuzun on altıncı ölüm yıl dönümü sebebiyle sizlere kısa açıklama yapmak istiyorum. Büyük fikir adamı rahmetli başbuğumuz Alparslan Türkeş'in her zaman tam bağımsızlık fikrinin şiar edilmesini vasiyet eden Türklük bedenimiz, İslamiyet ruhumuzdur diyen rahmetli başbuğumuz bilge lider Alparslan Türkeş'i vefatının on altıncı yılında bir kez daha rahmet ve minnetle anıyoruz. Bizler Milliyetçi Hareket Partisi'nin mensupları olarak başbuğumuzun izinden hiçbir zaman ayrılmadık, bundan sonra da ayrılmayacağız. Türkiye'nin içinden geçtiği bu zor günlerde başbuğumuzun gösterdiği yolda, fikirleri doğrultusunda yolumuza her zaman olduğu gibi devam etmeye devam edeceğiz. Bu bağlamda Çanakkale Teşkilatları olarak yedi Nisan Pazar günü akşam saat on dokuzda Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'nde rahmetli başbuğumuzu anma etkinlikleri düzenlemiş bulunmaktayız. Tüm halkımızı ve camiamızı etkinliğimize davet ediyoruz.
Milliyetçi Hareket Partisi Merkez İlçe Başkanı İbrahim Tayfunur, Türklük bedenimiz, İslamiyet ruhumuzdur, Tanrı Dağı kadar Türk, Hira Dağı kadar Müslümanız. İslamiyet ele alıp Türklüğü inkar etmek ihanettir. Bunun tersi de aynı derecede gaflet ve ihanettir. Bölünme kabul etmez kutsal bir bütün halinde Büyük Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz diyen Dünya Türklüğü'nün önderi ve lideri rahmetli Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in yolunda yürümeyi şair edinen bizler de Çanakkale'den AK Parti'yi uyarıyoruz. Bu üzerinde yürüdüğünüz yol yol değildir. Bu sonu bölünmeyle bitecek yolu derhal terk edin. Şuursuzca attığınız her adım bu ülkeyi bölünmeye götürmektedir dedi.
İslamiyet'i ele alıp Türklüğü inkar etmek ihanettir. Bunun tersi de aynı derecede gaflet ve ihanettir. Bölünme kabul etmez kutsal bir bütün halinde Büyük Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz diyen Dünya Türklüğü'nün önderi ve lideri rahmetli başbuğumuz Alparslan Türkeş'in yolunda yürümeyi şiar edinen bizler de Çanakkale'den A K P'yi uyarıyoruz.
Bu üzerinde yürüdüğünüz yol, yol değildir. Bu sonu bölünmeyle bitecek yolu derhal terk edin.
Çanakkale Ülkü Ocakları İl Başkanı Fatih Sarı ise dört Nisan bin dokuz yüz doksan yedi günü ülkücüler insanlık alemi içinde ne kuşak olmayı ne de başkaları uşak olarak kullanmayı kabul eden şerefli bir bayrağın taşıyıcısıdır diyen ve bu ülkeye iki büyük emanet ki birisi Milliyetçi Hareket Partisi, diğeri de Ülkü Ocakları'dır bırakan Türk'ün son başbuğu merhum cennet mekanı Alparslan Türkeş hayata gözlerini yummuştur. Bizler onun ilkesi ve ülkülerini yaşatarak günümüze kadar getirdik ve Allah'ın izniyle de tüm Türk İslam alemini Çin Seddi önünde buluşturana kadar da yaşatmaya devam edeceğiz dedi.
Alemi içinde ne uşak olmayı ne de başkalarını uşak olarak kullanmayı kabul etmeyen şerefli bir bayrağın taşıyıcısıdır diyen ve bu ülkeye iki büyük emanet ki birisi Milliyetçi Hareket Partisi, bir diğeri Ülkü Ocakları'dır bırakan Türk'ün son başbuğu merhum cennet mekan Alparslan Türkeş hayata gözlerini yummuştur. Bizler onun ilkesi ve ülkülerini yaşatarak günümüze kadar getirdik.